Değerli kardeşlerim, aslında beş yılda çok sayıda yağmur ishali hattı yaptık. Adana'nın neredeyse her yerinde. Eksik kalan üç beş yerden bir tanesi de Çamlıbel. Evet. Burada biraz fazla yağmur yağdığında okulların önü özellikle ve bu yol sel gibi oluyordu. Dolayısıyla öğrenci kardeşlerimiz okullara gidip gelmekte zorlanıyorlardı. Bu tam yerinde bir proje. Ben bu çalışmalarımızın devam edeceğini belirtiyor. Bu hizmetinde bu mahalleye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Allah razı olsun başkanım.